Hayatının damla damla akışını izle.
Şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Şimdi Fizz var, çok güçlü bir karakter. Onu söyleyeyim size. Overgrowth kalsa scale oluruz. Ee, buradan bunu alalım. Transcendence, Celerity, Ignite, Ghost. Lich Boğan Vladimir zamanı gelmiş diye yorumladım ben ya. Agresif bir Vladimir'im şu an. Agresif. Çok sinirli.
Please.
yüz L P kaybetmiş bir Vladimir'im. Lan Prime okuyorduk. Minyon kaybettik bak Furki.
Something is leaking.
Agresif low mass'ta bir Vladimir var oyunda. Minyon mu? O da ne? Ben sadece adam keserim dostum. Minyon kesmem.
So aptly named.
Ben sadece adam keserim. Ne oldu? Viego gank mı gelecek?
I'm absolutely livid.
Tabii tabii agresif Turkish Vlad. Full artı full agresif Turkish Vlad. Turkish. Turkish gameplay.
I'd love a pint.
Hayır, bende kalması lazımdı. Otom ananınki flash yiyeceğim. Önüme geç de flash atmasın. Önüme geç de flash atmasın. Neyse flash attı, buna yapacak bir şeyim yok. Lan bu ne? Kanon kaldı. Pushluyor burası. Aa!
Got you. Under my skin.
Aa! Her senaryoda niye benim <laughs> Her senaryoda niye benim canım yanıyor? O kill'i benden niye aldın Graves? W at bırak işte, öldürdüm adamı Graves.
A vital decision.
Oo, güzel Q. Bir auto eğri.
Kneel before Vlad.
Kırmızı. Oo. Oo. Bu arada kemik zırhı olması çeyrek canınız, haberiniz olsun. E, sıfır şaka. Bizim o elektro base damage çok fazla. Wo, oh, wo, I'm radioactive.
I'm a universal recipient.
Not even close. Woohoo.
Wonderful.
Yine yine adamın kanını ölmeyecek, benimki ölecek. İzleyin şimdi bak. Aa! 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 Ağlayacağım şimdi. Şuna bak. Minyon falan kesmek yok ha. Adamla savaşıyorum sadece. Fark ettiniz mi? Orada mesela o engage'i atmam ben normalde. Minyon kesmek daha worth orada. Minyon falan kesmek yok kaga. Dövüş, kavga dövüş, dövüş.
My cup is half empty.
Sürekli canı niye doluyor bu adamın ya? Şey matarası var.
Let's pool our efforts.
Nasıl dive atabiliriz bu adama?
A draining exercise.
Muhtemelen gank yedik. Ee, Viego gelecek yani buraya. Ignite'ım gelsin.
Wonderful.
Biz güçlü ya normalde. O kadar güçsüz değil. Hafife almayın. Kemik zırh girdiğim için bu kadar şey.
Deliciously
Derken adamı zort diye öldürmem peki. Ee, merhaba. Kanalı büyütmek istiyorum. elli bin abone olmak istiyorum. Beğeni, yorum, abone olursan süper olur. Teşekkürler. Okay. Infamous Lich BOĞAN Vladimir Gaming. Woohoo!
under my skin.
Oh my god. Korean Secret. Ne oluyor oğlum? Niye şey yapıyorsunuz? Kafamı seviyorsunuz? Korean Secret Lich BOĞAN Vladimir Gaming.
Care to make a donation? Wonderful.
Ignite gelsin. Birisi geliyor. Evet.
Trickling progress.
Hocam overlock makinesi ayağıma geldi. Hmm. Viego bir yerden gelecek ama nereden gelecek? Aha da burada. Dikkatli olun bebeğimler. Bot lane'de dikkatli olun bebeğimler. Aha bana gelmiş. Oh wow.
A vital
Oha! Oğlum hasara bak adamın. Çüş. Öldürememesi lazım normalde. Buraya oynarım ki ben. E, Viego'ya fokus atabiliriz burada. Oy oy oy. Ghost'un ne kadar? Aa, önüme duvar çıktı, ne oluyor?
A harvest moon.
Lich Bane Vladimir oynuyorum ya, biraz hızlı koşuyorum. Hmm. Tamam. Bizde Ignite yok kral. Ev.
I'm absolutely
Eyvallah. F F. Aha Taluk.
clock.
Taluk. Lich Bane Vlad. Lich Bane Vlad. Ah o Q'deyse. Ah ulan. Dur dur dur, bekleyin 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 bekleyin. Aa! <laughs> Aman ya Rabbim. Oğlum hareket hızına baksana benim. <laughs>
Wonderful. A vital decision.
Aa yakalamayın, yapmayın. Aa ölüyorum. Aa yapmayın. Lich Bane kaç vurmuş? beş yüz. Hmm.
A harvest moon, so aptly named.
Bank. Kaçaman kurtulaman. Tokyo Drift Vladimir Dane. Bak bak hala beni kovalıyorlar bak. Nasıl nasıl yakalayacaksınız ki beni? What? Benim suratıma E falan ne oluyor? İddialı hareketler. İddialı hareketler ama Tokyo Vlad. Tokyo Drift Vlad'dan kaçış yok. üç tane flash atsa da orada ölecek.
I got you.
Taran tan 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 taran tan tan. Baran baran Rabadon Rab ay ejderha ne oluyor? Ah shit.
A vital.
Hocam finish attı adam, finish finish.
Wonderful.
Finish. Bu kim? Kaçamazsın. Tokyo Drift Vladimir'den kaçamazsın. Hızıma bakın chat. Chat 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 chat. Hızı. Ne olur hızıma bakın. Lütfen hızıma bakın. Ay, hayır. Aa, aa. Yetişecektim, yetişecektim çünkü bir ke. Niye F F verdiniz? Aa. Nasıl? Çok hızlı bir Vladimir dominasyonu. <laughs> Abi yirmi L P.